Abiler selam, bugün arabanın sileceğini değiştireceğiz. Şöyle bir şey var, ben normalde bunu bayağı kapsamlı bir video haline çekecektim. Hani camı önce bir temizlemek, kir hamuruyla vesaire. Ama fark ettim ki benim o kadar vaktim yok. Onu yapamayacağız. Şöyle silecek sepetinden istemiştim. Silecek önemli ya, ucuz bir şey takmayın sileceğe. Bosch'unkini istedim ben. İnşallah yanlış istememişimdir. Bazıları aparatlı oluyor, bazıları düz oluyor. Bu ön sileceğimiz, bu arka sileceğimiz. Önce şu önü değiştirelim. E, tamam, doğru istemişim. Bosch'un aparatsız. Direkt tak tak diye girecek. Birisi uzun, birisi kısa. Şimdi bunu tek elle yapmak çok zor olduğu için şöyle size göstereceğim. Kısa olan hangisi? Şu. Tamam. Böyle dursun şunlar. Bunu böyle çıkartıyoruz. Dik konuma getirip kendimize doğru çekiyoruz. Hop, çıktı bile. Kolay çıktı. Bu kısa olan değil mi? Evet. Aynı şekilde dik konum, sıkıştırma, hop boşluk oturdu, bu kadar. Yatıralım. Boşalmamız burada. Diğerine doğru gidelim. Videosunu atarım, sileceklerim çok çok kötü siliyordu. Öyle böyle değil. Gece mece yol gidemiyordum artık. Dedim ben bunu daha aksatırsam değiştiremem. Ankara'da da hava durumu karışık. Yağmur yağdı bir anda yağıyor. Bir de uzun yola falan gideceğim ben bu sıralar. Çok kolaymış değişimi. Boşluk falan kalmadı mı arada? Sekmanlar birbirine şuralar. Karşılıyor. Şöyle arkayla bir değiştireyim. Abiler bu tek el olmayacak gibi. Bu şimdi bu, bu konumda bunu böyle çekip ittireceğiz, buradan çıkartacağız. Çıkartınca ben şimdi size göstereceğim. Bakın ittik, çıkarttık. O sekmandan kurtardık. Çekince de geliyor. Allah. Arka silecek nerede? Zaten burada gösteriyormuş. Nasıl takılacağını gösteriyormuş. Tersi sökmektir zaten. Hoppa, bu kafa biraz şeymiş, tekele zor açılıyor. Bir kamera falan da alacağım artık. Canıma tak etti. Hop. Şimdi aynı şekilde şunu şuradan kaydırıp bir araya oturtturacağız. Evet, düşmüyor. Hatta vakit varken ben bir şey de yapayım ya. Şu kil hamuru da vurayım camlara. Şimdi benim kil, kil hamurum kayboldu diye ben bunu almıştım internetten, hani camları temizlerim diye. Bu da aşırı kötü çıktı diğer hamuruma göre. Yorulması bile çok zor. Camlar için de şöyle bir şey yapacağım. Bende A P C vardı. Çok çok az kalmıştı. Biraz sert bir A P C. Tabii artık az kaldığı için buna su koyup seyredeceğim. Seyretince herhangi bir zararı olmaz. Ne kadar seyrek olursa o kadar şey oluyor. Ben hemen şunu bir suyla seyrelteyim, geliyorum. Siz benim düştüğüm hataya düşmeyin. Ben zamanında demir tozu temizleyicim yok diye bunu bayağı ağır bir A P C karışımı yapmıştım. Böyle olunca bu kadar su da koysam hala şey devam ediyor. Şöyle cama sıkacağız.
Kil hamuruyla alacağız sonra bakayım. Yani işe yarıyor. Şimdi kil hamuruyla aldım. Arka mı? Ön cama göre daha vasattı. A P C çok fazla önermiyorum genelde. Ama bu mecbur kaldığım için hani yoksa hiç yapmayacaktım. Ama bu işlemi yapmanın sebebi ne? Silecekler cama daha pürüzsüz otursun. Yeni silecekler artık. Ah, silecek dediğin şöyle olacak ya. Diğer videoda ne kadar belli oluyor bilmiyorum da. Sıfır iz. Çatlak var normalde, korkuyordum ben. Ama ha? Tertemiz ya. Kör gidiyorum dediler. Bakayım arka cam belli olacak mı? Şöyle belli oluyor mu? Hı. Abi tertemiz cidden. Şu silecekleri değiştirin ya. Bu hayat kalitenizi arttırır yemin ederim. Cam da çizilmiyor hani bu sayede. Bu sizin için iyi bir şey de. Ama niyeyse herkes şu silecek masrafından kaçıyor. Allah akıl fikir versin. Mis gibi oldu vallahi. Şimdi içim rahat etti. Uzun lafın kısası abi, şu sileceklerini değiştirin, hayat kaliteniz artar ya. Yani kendinize kaliteni, kendinize kaliteniz olsun da lan. Kendinize saygınız olsun lan, bir şey değil silecekler. Neyse bu kadar da sinirlenmeyeyim ben. Hadi Allah'a emanet. Dostlarım, bugün yine sanayideyiz. Astra'ya lastik bulursam bugün değiştireceğim. Astra'nın pek bir işi yok bugün. Çünkü ben hiç müsait randevum yok. Arkadaşın arabası var. Onu bir göstereceğiz. Lastik, mastik vesaire cartçut bir arızaları varmış. Ya lastik değişimi olacak. Ampul ampuller patlakmış. Ufak tefek işler. Şöyle bir cold start temizliğinin sesini size göstereyim. Cam açılsın da dur. Heh. Tertemiz. yüz yetmiş altı binde bu hale getirmek biraz zor oldu ama eninde sonunda bu hale getirebildik. Şu koltuğu geri alalım. Beni rahatsız ediyor ve bunun altına bir şey takılmış. Allah Allah. Neyse ben onları bulurum şimdi. Ya şimdi bu cold start'la ilgili bir sürü söylenti var. Çok fazla beklemeyin, otuz saniyeden fazla beklemeyin. Şöyle olur, böyle olur, şunu yapmayın, bunu yapmayın. Hani ben kendimce uygun olanı yapıyorum bu arabada. Ne yapıyorum? Ya Focus'ta da aynısını yapıyorum. Hani bekliyorum. Bir tık çünkü şu enjektör sesi geliyor. Daha yağlama tam olmamış. Turbo biraz yağlasın kendini. Egzantrikler iyice yağlasın diye bekliyorum. Ondan sonra bu şekilde gidebildiğim kadar yavaş yavaş gidiyorum. Hani bu yollara eğer acelem yoksa, acelem varsa biraz gaza basıyoruz, yapacak bir şey yok. Ama ben olabildiğince bekliyorum çünkü o mesela şu araba kaç yaşında araba? on iki on üç yaşında araba. Yani on üç yaşındaki arabaya marş vurup har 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 gaza basarsan ne olur? Turboyu yersin, motor körleşir, işte zincirin çabuk esner, ne bileyim yataklar vurmaya başlar, egzantrik milini aşındırırsın. Yani başına bir sürü şey gelir. Kısa dönemde belki bir şey olmaz da uzun dönemde başınız bayağı bir ağrır. Ben de her arabayı ömürlük binecekmiş gibi bakıyorum. Aa, dörtlene bak dayının. Sağ sol sağ sol ayrı ayrı yanıyor.
Ömürlük binecekmiş gibi bakıyorum. Niye? Çünkü bu can taşıyor. Benden sonra da birisine gidecek bu araba. Ona da masraf çıkartmasın. Ama böyle olması daha sağlıklı oluyor. Acelemiz yok, bir şeyimiz yok. Acelemiz varsa da iki dakika aşağı erken inerim. Bir dakika kolsuz saç beklerim. Bakalım şu yola çıkalım gidelim. Çocuğu aramayı unuttuk evden çıksın diye. Şaşmaz kavşağına geldik. Dayı kırmızı yanıyordu ama neyse. Dayı vallahi kırmızı yeşil hiçbir şey dinlemiyor, gidiyor. Ha dayı git. Dayı kırmızıya geçmesini biliyor şimdi niye böyle yapıyor? Ya tövbe estağfurullah. Şurası biraz karışık şimdi. Burada sağa katılmaya çalışanlar oluyor haklı olarak. Bir de köprünün üstünden kenar hızlı geliyor. E biz sola çıkmaya çalışıyoruz. Derken burası ortalık elli altıya dönüyor. Hop atlattık, tamam, sıkıntı yok. E, Karaca Rotmans'a geldik. Abi ben de arabaya da yazlık takıyoruz. Onun lastikleri kötü diye değiştiriyoruz. Bende de kışlık lastik vardı. Bana bir çıkma lastik takıyoruz. yirmi iki tarihli. Bridgestone'un E P yüz elli idi galiba. Şu lastikleri takacağız. Bakalım bir rota balansa gireceğiz bir de. Rotada bir kaçıklık var direksiyon sola doğru. İnşallah takımda bir şey yoktur. Bir videomda belirtmiştim. Lastikleri çok kötü, canımızı kadar kıymetli olmamalı diye bakın. Bak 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 bak. Bu araba can taşıyor ha. Görüyor musunuz? Bak. Bu araba can taşıyor can. Bu kadar ucuz işte canımız. Bak. Ahmet'in lastikleri de sökülmüş. Janttan ayrılmış. Bunlar benimkiler. Onunkiler sıfır geliyor. Ne güzel lan minnak araba. Korsanı özledim vallahi. Bakalım şimdi ne olacak. Sezon lastikler geldi. Hankook'un C Y B on beş jant için iyi. Aa, bizim de lastikler için balans yapılıyor. Göbek mi bozuk ne bozuk?
Hangi ben de çekiyorsun değil mi lan?
Aa, çekim abim. <laughs> on beşe on beş çıktı. Ben şimdi onu ince bir balansla kurtaracağım kendimi. Kurşun eğer çok fazla isterse burada şey de yapıyorlar. Lastiği kaydırıyorlar. Lastik kaydırma sayesinde daha az kurşun yiyor araba. Doğru olan da o zaten. Lastikleri taktık, şimdi bir balans için teste çıkacağız. Arabada ilerlemediği için leylek gibi duruyor. Evet. Bakalım şimdi ne olacak. Lastikler takıldı, bir sıkıntı var. yüz otuz yüz kırk gibi titreme yapıyor. O yüzden Mustafa abi git üstünde balans yapacaklar. Böyle daha iyi olacak. Mustafa abi kafaya taktı. Onu yapacak. Ha ben geçerdim oraya. Işık için yapıyor Mustafa abi.
P C iki yüz altın cam silecek fışkırtma suyu bir şeylerini değiştirdik. Onu video almayı unuttum ben. Oradan şimdi direkt geldik Vega Cadde'ye. Arabalı Starbucks'a şöyle arabaya servisten kendimize bir şeyler alacağız. Bugün bizim lastiklerimiz değişti sadece. Bir de dün silecekleri değiştirmiştik. Büyük ihtimal o iki videoyu bir yaparız. Vallahi ben şimdilik gayet mutlu kaldım. Uzun yola çıkınca iyice detaylı deneyeceğim bunu. Haydi şimdilik hoşça kalın.